Bir ev sadece bir yapı değildir. Anılarla dolu, hayatın her anında sıcaklığını hissettiğiniz bir yuvadır. Arya Homes, bu özel anlarınızı biriktireceğiniz yuvanız olarak tasarlandı. yirmi yedi bin metrekarelik yeşil alanın yanı başında doğayla iç içe bir yaşam sunan Arya Homes ile doğanın huzurunu hissedecek, sevdikleriniz ile sayısız anı biriktireceksiniz. Arya Homes sadece bir ev değil, bir yaşam tarzı. Burada her anınız özel ve her anınız unutulmaz olacak. Ailenizle birlikte anılarınızı biriktirdiğiniz ve bu anılarınızı her zaman hatırlayacağınız bir yuva. Arya Homes, anılarınızın yuvası. Siz de bu ayrıcalıklı yaşamın bir parçası olun.
Arma Yalıtım hava durumunu sunar.
Isparta genelinde hava az bulutlu ve açık, gece saatleri puslu geçecek. Isparta merkezde gündüz on dokuz derece, gece altı derece olacak. İlçelerimizdeki hava durumu ise şöyle. Aksu gündüz on sekiz, gece altı derece. Atabey gündüz on sekiz, gece sekiz derece. Eğirdir gündüz on yedi, gece yedi derece. Gelendost gündüz on sekiz, gece sekiz derece. Gönen gündüz on dokuz, gece beş derece. Keçiborlu gündüz on sekiz, gece on derece. Senirkent gündüz on dokuz, gece beş derece. Sütçüler gündüz yirmi bir, gece on üç derece. Şarkikaraağaç gündüz on dokuz, gece dört derece. Uluborlu gündüz on sekiz, gece altı derece. Yalvaç gündüz on sekiz, gece altı derece. Yenişarbademli gündüz on yedi, gece altı derece olacak.
Arma Yalıtım hava durumunu sundu.